Merhaba, ben Talip Cengiz. İyi bir gün diliyorum. Bu videoda kısa kısa fonksiyonların tersinden bahsedeceğim. Şimdi çok detaya girmeden daha önce bildiğiniz birçok şeyin var olduğunu varsayaraktan bir fonksiyonun kuralı fx eşittir üç x artı dört olsun ve bize bu fonksiyonun tersinin kuralı sorulsun. Yapacağımız iş son derece basittir. Diyeceğiz ki efendim fx gördüğümüz yere x, kuralda x gördüğümüz yere y yazacağız. Bu y aslında bizim için bilinçaltımızda şuradaki fonksiyon her neyse bunun tersini anlatıyor olacak. Yani şu anda bizim sorumuzu anlatıyor buradaki y ve bütün çabamız şimdi o y'yi yalnız bırakmaya dönük olacak. Bu y nasıl yalnız kalır çocuklar? Y eşittir x eksi dört bölü üç dersiniz. Şu anda y yalnız kaldı. E ne, ne oldu peki? E, y dediğimiz şey bizim için artık f'in tersi x olduğuna göre f'in tersi x, x eksi dört bölü üç oldu. Ee, bu örnek anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Hemen bir kez daha, bir örnekte daha bunun mantığını görelim beraber. Bu kez de fx eşittir diyelim ki üç x artı yedi ise, hatta şöyle yapalım bu kez, f'in tersi x eşittir üç x artı yedi olsun ve bize fx'i sorsun. Aslında yukarıdakinden hiçbir farkı yok mantık olarak. Neden? Çünkü bu kez bir fonksiyonun tersini vermiş. Ee, kendisini istiyor. E, bir, bu fonksiyonun yani f'in tersinin tersi yine kendisi olacağına göre aslında gene bunun tersini istiyor. Yapacağımız şey f'in tersi x gördüğümüz yere x yazmak, x gördüğümüz yere y yazmak. Buradaki y'nin anlamı neydi? Şu kural her neyse bunun tersiydi. E bunun tersi zaten f'in kendisi olacağına göre, çünkü tersinin tersi olacak. İşte biz bu y'yi arıyoruz artık. Y dediğimiz nedir çocuklar? X eksi yedi bölü üçtür diyebiliriz. Artık bu y dediğim gibi şunun tersi, yani f'in tersinin tersi, yani fx artık bunun x eksi yedi bölü üç olduğunu söyleyebiliriz. Peki şimdi bir de şöyle bir kural düşünelim. Fx fonksiyonunun kuralı şöyle verilsin. X kare artı dört x artı bir ise f'in tersi x nedir diye sorulsun gene bize. Yapacağımız şeyi biliyorsunuz. Fx gördüğümüz yere x, x gördüğümüz yere y yazacağız. Bu kez y kare artı dört y artı bir oldu ve şimdi bu y'yi yalnız bıraktığımızda az önce anlattığım üzere şuradaki fonksiyonun tersinin kuralını bulmuş oluyoruz. Ama şöyle bir sorunumuz var. Y'yi burada nasıl yalnız bırakabiliriz? Hani y parantezini alsak y yalnız kalmaz. Y çarpı y artı dört olacak. Burada y'yi yalnız bırakmanın tek yöntemi sevgili çocuklar sağ tarafı tam kare yapabilmektir. Yani bakın şimdi aynen yazalım bunu. Y kare artı dört y artı birin kime eşit olduğunu biliyoruz. X'e eşit olduğunu biliyoruz. Yapacağınız şey şu.
Eşitliğin her iki tarafına üç ekleyin. Peki neden üç öğretmenim? Hiçbir şey değişmedi ama çok şey değişti. Çünkü üç eklediğinizde bakın burası ne oldu? Y kare artı dört y artı dört. Yani y artı ikinin tam karesi oldu sevgili çocuklar. Peki kime eşitmiş? X artı üçe eşitmiş. E şimdi artık y'yi yalnız bırakmak daha mı kolay? Evet. Her iki tarafın karekökünü alırsanız eğer çift kuvvetle, çift kuvvetten kök birbirini götürüyorsa mutlak değerce dışarıya çıkacağını unutmuyorsunuz. Mutlak değer y artı iki eşittir x artı üç. Buradan da neyi söyleyebilirsiniz? İki dallama yapabilirsiniz. <laughs> Dallama bir tuhaf oldu ama neyse. Y artı iki eşittir ya e, karekök x artı üçtür sevgili çocuklar. Ya da y artı iki eksi karekök x artı üçtür. Buradan da y dediğiniz ya, yazalım onu da, eksi iki artı karekök x artı üçtür. Ya da y dediğimiz eksi iki artı, özür dilerim onu yukarıda yazmışız, eksi karekök, şurayı bir düzeltelim, eksi karekök x artı üçtür diyebiliriz. Her ikisi de bizim şu fonksiyonumuzun tersinin kuralı olabilir. Yani f'in tersi x'tir her ikisi de. Burada kararı neye göre vereceksiniz? Fx fonksiyonunu oluştururken tanım ve değer kümesine göre vereceksiniz hangisini kullanacağınızı. Eğer eksi ikiden büyük e, bir değere gidiyorsa ters fonksiyonun kuralı eksi ikiden büyük, eksi iki artı. Bunu alacaksınız. Eğer eksi ikiden küçük yerlere gidiyorsa ters fonksiyonun e, değer kümesi, bu durumda da eksi iki eksi, yani daha küçük olan e, bu kuralı alacaksınız. Son olarak bir de e, şu tipteki bir fonksiyon kuralından bahsedelim. Aslında gayet iyi hatırlıyor olmalısınız bunu. Ax artı b bölü cx artı d. İki tane lineer fonksiyonun oranı şeklinde verilmişse kural. Bu durumda e, tersinin kuralını bulmanın bir kolay yolu var. Ama mantık gene aynı aslında. Mantık şu çocuklar. Fx gördüğünüz yere x, x gördüğünüz yere y yazıyorsunuz. İçler dışlar çarpımı yapıp y'leri bir araya getirip yalnız bırakıyorsunuz ve tersinin kuralını buluyorsunuz. Yani mantık aynı. Ama e, bunu pratik olarak şöyle yapabileceğinizi e, söylüyoruz. Diyoruz ki eğer kuralda x'ler alt alta ve soldaysa, buna dikkat, x'ler alt alta ve sol taraftaysa o zaman çapraz olarak şu ikisinin yerini ve işaretini değiştirdiğinizde, yani kısaca yukarıda x'in katsayısıyla aşağıdaki sabitin yerini ve işaretini değiştirdiğinizde, yani artı d yukarıya eksi d diye geçecek, x'in katsayısı olacak artı b bölü cx yukarıdaki artı a da aşağıya eksi a diye inecek. İşte bu pratik olarak hemen bu fonksiyonun tersidir diyebileceksiniz. Hemen bir örnek yapalım. Mesela fx eşittir iki eksi dört x bölü efendim beş x olsun. Bu fonksiyonun tersi nedir diye bize sorulmuş olsun. Yapacağımız şey öncelikle şu fonksiyonu bir alıştığımız, daha doğrusu kuralını bildiğimiz formata uyduracağız. Nedir? Ax artı b bölü cx artı d, yani eksi dört x artı iki bölü beş x artı sıfır. Şimdi artık tersini bulmaya hazırız. Bunun tersi hemen ne diyeceğiz? Şu ikisinin x'leri sola ve alt alta aldığımıza göre eksi dört ile sıfırın yeri ve işareti değişecek. sıfırın yukarıya eksi sıfır diye geçtiğini düşünün. Artı sıfır ki fark etmeyecek. Hani bunu özellikle bastıra bastıra söylüyorum. sıfır işaretsiz. Ha artı sıfıra eksi sıfır ama kuralı uygulayın diye söylüyorum. sıfır yukarıya geçti. X'in katsayısı oldu. sıfır çarpı x artı iki vardı yanında. Aşağıda beş x vardı. Yukarıdaki x'in katsayısı olan eksi dört aşağıya artı dört diye geçti. Hülasa e, buradaki şu fonksiyonumuzun tersi olan yeni kural işte iki bölü beş x artı dört oldu. Son bir bilgiyi vermeden videoyu bitirmeyelim. O da şu. Her zaman size verilen bir fonksiyonun tersinin kuralını bulmak zorunda değilsiniz. Tersle alakalı bir soru sorulduğunda. E, şunu kullanabilirsiniz kimi zamanda. E, örneklendireceğim. Fx eşittir y ise bilmelisiniz ki e, eşitliğin bir tarafındaki f fonksiyonu eşitliğin diğer tarafına tersi olarak geçer. Yani x eşittir f, buraya f'in tersi diye geçti. F'in tersi y. Bunu da kullanabilirsiniz. Kaldı ki bunun tersi de doğrudur. Yani eşitliğin bir tarafındaki f üzeri eksi bir diğer tarafa gene tersi olarak geçer ki f'in tersinin tersi kendisidir. Yani tekrar buraya geliş yapmış olabilirsiniz. Peki hangi soru modellerinde bunu kullanmak daha isabetlidir? Mesela size öyle bir vermiştir ki f üç x artı iki eşittir iki x eksi üç ise f'in tersi e, demiştir ki e, beş nedir? Şimdi bakın ters fonksiyonun kuralını sormuyor artık. Ters fonksiyonun içerisinde bir noktanın görüntüsünü soruyor. O halde şunu yapmak burada çok uygundur. Hiç kural falan bulmaktansa işte şunu fx yapayım da ondan sonra x yerine bilmem ne koyayım da fx olsun, sonra tersinin kuralını bulayım yerine f'i direkt diğer tarafa atabilirsiniz. üç x artı iki eşittir f'in tersi iki x eksi üç olur. E, aradığınız şey f'in tersi beşti. İçeriği beş yapabilmek için x yerine ne koymanız gerektiğine karar verirsiniz ki üç koymanız gerektiğini görürsünüz. X yerine üç koyduğunuzda burası on bir eşittir. Bu içerisi de f'in tersi beş işte e, bulmuş olursunuz sizden istenileni. Evet, söylenecek tabii çok şey var ama adı üzerinde kısa kısa konuşuyoruz. Sevgiyle.